Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bağın diplerine yeşili kurutan atmaya geldik. Normalde iki tonluk makineye iki ton su doldurup iki tane tabancayla arkasından yürüyerek ilaçlama yapardık. Ancak bu sene dalları yukarı kaldırdığımız için, yerde dal olmadığı için bu şekilde makineyle atabileceğimizi düşündük ve bu şekilde makineyle atıyoruz. Yeşili kurutan bildiğimiz yeşili kurutanlardan, yani pek bir markanın önemi yok. Hepsi aşağı yukarı iyi oluyor zaten. Biz bunun içerisine ilave olarak yani beş buçuk kilo altı yüz litrelik makineye beş buçuk kilo yeşil kurutan atıyoruz. İlave olarak onun içerisine on kilo kadar üre gübresi ekledik. Yani ürenin yeşil kurtanın etkisini arttırdığını biliyoruz. Bu yüzden eklemek istedik. Bu şekilde ilaçlamamızı yapıyoruz. Havalar zaten çok sıcak gidiyor şu ara. Yani akşamüstü zaten büyük ihtimal bunlar bayılır. üç dört gün içerisinde kurumaya başlar. Daha sonra da bir hafta içerisinde yok olurlar. Daha sonra bunun içerisine goble çekip artık hasadı bekleyeceğiz Allah'ın izniyle. İnşallah otlarımızı güzel bir şekilde kuruturuz ve bu otlardan kurtuluruz. Daha önceleri dürü yapabiliyorduk ancak artık e, üzümler meydana çıktığı için yani traktörün biraz daha diplerine yanaşması gerekiyor. Bu yüzden dürü yapamıyoruz. Bu şekilde yeşili kurtanla bu otlardan kurtulmaya çalışıyoruz. Yeşili kurutan videomuz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.